Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel kız arkadaşlarıyla beraber çok güzel görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldu. Hande Erçel'in bugünkü paylaşımı herkes tarafından çok beğenilecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldukça güzel görüntüler yine gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Hande Erçel'den gelen esrarengiz görüntüler, arkadaşlarıyla buluşmasından gelen müthiş kareleri sizler için paylaşmaktayız. Daha da güzel görüntülerimiz olacak ve yeniden seve seve izleyeceksiniz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.